Allah Azze ve Celle buyuruyor ki bu dünya hayatı ancak bir eğlence ve oyundan ibarettir. Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Keşke bilselerdi diyor Allah Azze ve Celle yani. Hazreti Mevlana onun için diyor ya, bu dala avcı diyor, daldaki kuşa diyor nişan aldı. Daldaki kuş da diyor bu işe şaştı yani. İnsanoğlunun hedefi, yönü, istikameti, derdi, muradı, maksadı, meramı ne olacak? Ahireti kazanmanın derdinde olacak yani. Peygamber Aleyhisselam dünya ahiretin tarlasıdır işte. İnsanoğlu ahiretin tarlası olarak dünyayı kullanırsa kazanır. Yoksa Peygamber Aleyhisselam buyuruyor, diyor ki ölen kişiye melekler önden ne gönderdi derler, insanlar geride ne bıraktı derler yani. Said-i Nursi Hazretleri diyor ki eğer ahirette seni kurtaracak bir eserin yoksa dünyada bıraktığın eserlerin hiçbir kıymeti yok yani. Dünya hayatı elimizden gitmeden önce işte onun kıymetini bilmek lazım yani. Hazreti Mevlana civciv yani diyor yumurtadan çıkacağı zaman Allah Azze ve Celle ona verdiği fıtratla içeriden gagasıyla vurur, kabuğu kırınca pişman olur. Der ki eyvah ben evimi yıktım der. Ama dünyayı gördüğü zaman işte o evin ne kadar zindan hükmünde olduğunun bilincine var yani. Hazreti Mevlana yine diyor ki anne karnındaki çocuğa nasıl dünyayı anlatamazsan dünyadaki insana da ahireti anlatmak kolay değil işte. Eğer insanoğlu ahiretin güzelliğini bilmiş olsalardı işte dünyanın insanoğlunun gözünde Peygamber Aleyhisselam'ın misali dedi ya, bir gün sahabe efendilerimizle bir yerde geçerken bir koyun leşine rastladı. Koyunun kulağında tuttu, dedi ki bunun sahibinin yanında değeri var mı? Sahabe efendilerimiz dediler ki ya Resulallah bunun değeri olsaydı bunu çöplüğe atmazdı. Peygamber Aleyhisselam diyor ki işte bunun sahibinin gözünde değeri olmadığı gibi dünyada Allah Azze ve Celle'nin yanında değeri yok. Eğer Allah Azze ve Celle sineğin kanadı kadar dünyaya değer vermiş olsaydı kafirlere bir içim su vermezdi diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Dünya mel'unun ve mel'unun ma fiha. Dünya mel'undur, içindekiler de mel'undur. Ancak zikir ve zikir ehli dışında dünya ve dünyanın içindekiler mel'undur diyor Peygamber Aleyhisselam. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor, diyor ki mahşer günü bütün ümmetler bir araya toplanacak ve bir münadi seslenecek, diyecek ki gece namazı kılanlar ayağa kalksın. Efendimiz Aleyhisselam diyor ki bunlar kalkarlar ama sayıları çok azdır diyecek. O münadi tekrar diyecek ki ticareti ve alışverişi Allah'a zikretmekten alıkoymayanlar ayağa kalksın. Bunlar da ayağa kalkacak diyor Efendimiz Aleyhisselam ama bunlar da azınlıkta diyecek. Üçüncüsü darlıkta ve bollukta Allah'a şükredenler ayağa kalksın dediğinde Peygamber Aleyhisselam diyecek ki yine bir takım adamlar ayağa kalkacak ama bunlar da azınlıkta. Bunların hali Bunların haricindekiler diyor teker teker hesap verecektir. Ahiret zor. İşte ahirete gideceğiz. Allah Azze ve Celle ahirete gidip de kazananlardan etsin. Peygamber Aleyhisselam diyor ki bir koyun sürüsünün içerisine salıverilmiş iki tane aç kurdun koyun sürüsüne verdiği zarar mevki ve makam düşkünü bir adamın dinine verdiği zarardan daha büyük değildir diyor. Bir adam yaşlanır diyor, onda iki şey gençleşir. Birincisi mala karşı olan hırsı, ikincisi de uzun yaşamaya karşı hırsı diyor, çoğalır diyor. Başka bir hadiste Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor ki insanların üzerine öyle bir zaman gelecek ki kaygıları kursakları olacak, şerefleri malları olacak. Hani diyor Peygamber Aleyhisselam bir gün bir yerde otururken bir adam geçti. Yanındakine sordu, dedi ki bu adam nasıl bir adam? Ya Resulallah bu adam dedi çok zengin bir adam dedi. Konuştuğu zaman sözü dinlenir. Birisine şefaatçi olursa şefaati kabul edilir. Birisinden kız istese adam kızını ona verir. Biraz sonra başka bir adam geçti. Peygamber Aleyhisselam sordu, dedi ki bu nasıl bir adam? Dedi ki ya Resulallah bu fakir bir adam. Konuştuğu zaman sözü dinlenmez. Kız istese kimse buna kızını vermez. Birine aracı olsa yani şefaatçi olsa kimse bunun aracılığını, şefaatini kabul etmez deyince Peygamber Aleyhisselam buyurdu, dedi ki biraz önce geçen zenginlerden bir kefeye koysan, bunu tek başına öbür kefeye koysan o bütün zenginleri tartar. Çünkü Allah ve Resulünün yanında onun değeri büyüktür yani. Kurbanın mal da olabilir. Allah Azze ve Celle mal da vermiş olabilir ama Abdurrahman bin Avf gibi malın olur. Allah yolunda harcarsın. İşte o mal senin ahirette sermayen olur değil mi? 30 bin tane köle azat etmiş. 30 bin tane, 1, 2, 3 değil, 30 bin tane köle azat etmiş. Cennetle müjdelenmiş ama bir gün 700 develik bir kervanı Medine'ye giriyor. İnsanlar diyorlar ki Abdurrahman bin Avf'ın 700 develik kervanı diyorlar Medine'ye girdi. Ayşe annemiz, ben Allah Resulü Aleyhisselam'dan işittim ki Abdurrahman bin Avf cennete girerken sevincinden emekleyerek cennete girecek. Bu söz Abdurrahman bin Avf'a gidecek. O sevinçle o 700 deveyi üzerindeki yükü develerle beraber Allah yolunda infak edecek. Medine'ye gittiğinde Allah Resulü Aleyhisselam onu Sad bin Rabi ile kardeş yaptığında Sad bin Rabi ona ne dedi? Malımın yarısı senin dedi. Evimin yarısı senin. Abdurrahman bin Avf ne dedi? Dedi ki malın da evin de sana mübarek olsun dedi. Sen dedi bana Medine'nin pazarını göster, bana da bir tane ip ver dedi. Tarihçiler diyor ki Mekke'nin zengini Medine pazarına fakir olarak yürüyordu. Ama Allah orada da verdi. Ama o Allah yolunda sarf ettikçe Allah tekrar ona verdi. Öyle oldu ki arkasında bir sürü de miras bıraktı. Mirasçılarına öyle ahirete intikal etti işte. Peygamber Aleyhisselam diyor ya, insanların üzerine öyle bir zaman gelecek. Kaygıları, kursakları, şerefleri, malları Dinleri altın ve gümüşleri, kıbleleri kadınları olacak. Bunlar halkın en şerlileridir. Allah'ın indinde yanında da bunların bir nasibi yoktur diyor Allah Resulü Aleyhisselam. Yani bu tür adamların cennette bir karış toprağı yoktur diyor, değil mi? El-hakümü tekasür hatta zurtumul mekabir. Çoklukla övünmek sizi kabre kadar oyaladı diyor Allah Azze ve Celle. Sümme letus'elunne yevme izin anin naim. Aynı surenin son ayetinde ne diyor? Size ne vermişsek onu ahirette Allah Azze ve Celle hesabını bize soracak yani. Ey insanlar, Rabbinizden korkun. Sakın ne babanın evladına ne de evladın babasına hiçbir yardımda bulunmayacağı günden korkun. Şüphesiz Allah'ın vaadi haktır. Dünya hayatı sakın sizi aldatmasın. Allah'ın affına güvendirerek sakın mağrur şeytan sizi aldatmasın diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede yani. Gavsımız diyor ki bu dünya bir han gibi, ahiret yolcusu bütün hazırlığını burada yapmalı. Yolda tedarik görülmez. Ölümle başlayan bir yolculuğun da geri dönüşü yok yani. Ölüm geldi, 500 tane diploman olsun, odalar dolusu altının olsun, binbaşıysan bile er kişi niyetine dediği zaman er oluyorsun yani. İnsanın ismini bile anmıyorlar yani. Cenaze diyorlar. Cenazeyi kaldıralım artık. Muhyiddin Arabi diyor ki dünya malı denizdeki su gibidir. İçtikçe susarsın, susadıkça da içersin. Ayet-i kerimede Rabbimiz diyor ki Rabbinin emri gelip melekler sıra sıra dizildiği zaman o gün cehennem getirilir. İnsanlar yaptıklarını birer birer hatırlar. Fakat bu hatırlamanın ne faydası var? İşte o zaman insan keşke bu hayatım içinde bir şeyler yapıp gönderseydim der. Yekulu ya leyteni kaddemtu li hayati, değil mi? O gün Allah'ın azabı gibi kimse azap edemez diyor Allah Azze ve Celle Fecr suresinde yani. Sakın dünya hayatı sizi aldatmasın diyor, değil mi? Yevme la yenfe'u malun ve la benun. O gün ne mal fayda verecek ne de evlat. Ancak salim bir kalple Allah huzuruna gitmişsen Allah Azze ve Celle diyor onun sana faydası olacak. Yani Efendimiz Aleyhisselam diyor ki Allahu Teala sizin ne suretinize ne de mallarınıza bakacak. O sizin kalplerinize ve amellerinize bakacak yani. Peygamber Aleyhisselam'ın misali gibi ne diyordu? Benimle dünyanın misali bir ağacın altında gölgelenip sonra yoluna devam eden yolcu misali gibidir. Hazreti Ömer onu hasırın üzerinde uyuduğunu görünce hasırın izi yüzüne çıkmıştı. Dedi ki İran'ın kisraları, şuranın kralları dedi saraylarda yatıyor. Ya Resulallah dedi size bir yaygı getirsek de sizi bu hasırın sertliğinde korusa. Peygamber Aleyhisselam ne dedi? Bırak Ömer dedi, dünya onların, ahiret bizim olsun dedi. Biz hep dünyalığı ön plana alıyoruz ama ahireti ise yarına bırakmanın derdindeyiz, değil mi? Yarıncılar helak oldu diyor Peygamber Aleyhisselam. Halbuki ahiret önde olması lazım. Gavsımız diyor ki siz Allah'ın dinini öne alırsanız Allah da sizin dünyalığınızı halleder. Eğer siz dünyayı öne alırsanız diyor, ahiret güzel kokuyor, dünya pis kokuyor. Dünya pis koktuğundan ahiret dünyanın peşinden gelmez yani.
Hani diyor kedi yavrusu kuyruğunu yakalamaya çalışıyormuş. Anne kedi demiş ki yavrum demiş ne yapıyorsun? Demiş kuyruğumu yakalarsan bana şans getireceğini söylediler. Anne kedi tecrübeli ya, biliyor kuyruğun yakalanmayacağını, diyor ki yavrum diyor sen onu bırak, o senin ardı sıran gelir zaten. Yani. İşte biz dünyayı bir bırakabilsek dünya zaten bizim peşimizde gelecek ama işte biz bir türlü dünyayı bırakamıyoruz. Yani. Müslüman çalışacak kurbanım. Allah Azze ve Celle çalışmayı vesile kılmış. Ama hırs meselesi devreye girdi, o zaman insanoğlu zarara girdi demek yani. Gavsımız buyuruyor, hani Doktor Ahmet'e diyor ki Doktor Ahmet insanoğlu günde kaç kere nefes alır? Doktor Ahmet de diyor ki sultanım diyor 24 bin 25 bin civarında diyor. Bu sadece nefes alması, bir de bir o kadar da nefes veriyor insanoğlu günde. Gavsımız diyor ki eğer kalbinde dünya sevgisi varsa o aldığı bütün nefesler ona haramdır diyor. Derdi dünya olanın dünya kadar derdi olur diyor alimler, değil mi yani? Sahabe efendilerimize bakıyoruz değil mi? Cennetteki bir ağaç için 600 tane dünyadaki ağacını feda ediyordu. Bahçede namaz kılarken bir kuş huşusunu bozdu diye Medine'nin en güzel bahçelerinden olan bahçeyi Allah yolunda gelip Peygamber Aleyhisselam'ın huzurunda infak ediyordu. Selman-ı Farisi diyor vefat edeceği zaman yanındaki sahabe onun ağladığını görünce niye ağlıyorsun dediğinde dedi ki bu kadar malla Allah'ın huzuruna çıkmaya haya ediyorum dedi. O soruyu soran kişi diyor baktım ki su içmek için bir ibrik, yemek için bir kap, yatmak için bir yaygıdan başka malı yoktu diyor yani. Şimdi Müslüman zengin olmayacak değil yani. Müslüman zengin olacak ki zekatını verecek. Müslüman makam, mevki, şan, şöhret, asalet sahibi de olacak. Bu malı, mülkü, serveti, şöhreti eğer kasada, kesede, cebinde bulunursa hiçbir kıymeti yok. Ama eğer Allah yolunda sarf ederse o zaman büyük bir kıymete sahip olur. Hazreti Mevlana bir adam diyor biraz mal biriktirdi, sonra malı çaldırırım korkusuyla diyor malı altına çevirdi. Altını da dedi nereye saklayacağını bulamayınca diyor en son mezarlık aklına geldi. Götürdü mezarın bir bölümüne gömdü diyor. Eve gelince bir vesvese aldı. Acaba biri beni gördü mü? Gitti baktı, tekrar geldi. Bu artık kendinde diyor alışkanlık yaptı. Sabah gidiyor, akşam geliyor. Bir hırsız da diyor bunun farkına vardı. Bir yolcu misali diyor altın sahibini takip etmeye başladı. Baktı ki mezarlığa girdi, geri çıktı. Bu gittikten sonra hırsız onun kazıdığı yeri kontrol ediyor. Bakıyor ki bir kesenin içinde altın, altınları çıkarıyor, yerine çakıl taşı koyuyor. Ertesi sabah altın sahibi tekrar mezarlığa gidecek. Bu da arkasından mezarlığa doğru geliyor. Bir köşede beklerken adam mezarlığı açıyor, bakıyor ki altınlar yok. Bağırmaya başlayınca diyor hırsız dedi ki bey amca dedi niye bağırıyorsun? Dedi ki ya benim burada altınlarım vardı. Birisi altınları çalmış, yerine de çakıl taşı doldurmuş deyince Hazreti Mevlana diyor ki o hırsız dedi ki sen onu dedi nefsin için kullanacak mıydın? Hayır dedi. Sen dedi Allah için sarf edecek miydin? Hayır dedi. Çocukların için yani evin için harcayacak mıydın? Hayır deyince diyor ki ha çakıl taşı ha altın senin için bir şey fark etmiyor ki yani. Dünyayı Allah yolunda sarf etmek lazım yani. Allah için Allah'ın verdiği nimetleri cennetin anahtarı yapmak lazım yani. Biz eğer burada verirsek Allah Azze ve Celle de karşılığını ahirette اِنَّ اللّٰهَ اشْتَرَ مِنَ الْمُؤْمِنِينَ اَنْفُسَهُمْ وَاَمْوَالَهُمْ بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةِ. Değil mi diyor Allah Azze ve Celle, ben müminlerin cennet karşılığında mallarını ve canlarını satın almışım yani. Eğer ben ve benim dediğini verebilirsen işte kurbanım yarın ahirette Allah Azze ve Celle cenneti ve cemalullah'ı verecek yani. Peygamber Aleyhisselam kendisine biat edenlerin bazılarına soruyordu değil mi? Öl desem ölür müsün diyordu. Şimdi aynı soruyu biz kendi nefsimize soralım. Eğer bize öl denilseydi ölebilir miydik yani? Canımızı verebilir miydik yani? Biz ne candan vazgeçebiliyoruz ne de yardan vazgeçebiliyoruz kurbanım. Sadece dünya için çalışanlar yatım olsun, katım olsun, arabam, servetim, şöhretim, asaletim olsun diyenler diyor İmam-ı Ebu Hanife'ye göre diyor sadece dünya, ahiret gibi bir derdi olmayan bir adam sadece dünya için çalışanlar diyor %90 imansız diyor öbür tarafa gider. Onun için dünya hayatını dünya gibi yaşamak lazım. Allah Azze ve Celle dünyayı ahiretin tarlası olarak kullananlardan etsin bizi inşallah. Allah Azze ve Celle bize bir nimet vermiş, hizmet nimeti. Biz bazen, ben kendi nefsim için söyleyeyim, Ali'ye, Veli'ye kızıyoruz, elimizdeki nimetten de olabiliyoruz. Halbuki bu hizmet, bu din kimsenin tekelinde olan bir şey değil. Şeytan bizimle, nefsimizle oynayarak bizi sadece hizmetten geri bırakıyor. Mesele bu kadar basit yani. Peygamber Aleyhisselam bir köleyi savaşta amir yapıyordu. Onun hizmetine kimi veriyordu? Onun hizmetine Hazreti Ebu Bekir'i, Hazreti Ömer asker olarak gidiyordu. Bir birimin başında olmak ya da bir yerde olmak insana herhangi bir fazlalık katmıyor. Ama onu o birimin başında olduğun zaman Allah için o birimdeki görevi yerine getirdiğin zaman da sevabını alacak insanoğlu. Ama o birimde ben yokum. İşte bu böyle dedi, ben bu hizmete gitmeyeceğim. Bu bizi sadece zarardan başka bir şeye sokmaz yani. Ben sadece hani kendi nefsim için söyledim. Belki biz de çoğu zaman hata ediyoruz. Bazen bu nefsimiz bizi hizmetten geri bırakabiliyor ama insanoğlu Allah için nefsinin üzerine basması lazım. Allah dostlarına bakıyoruz. Değil mi? Dünyaya hiçbir kıymet vermemişler yani. Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri Çok büyük bir alimdi. Abdullah Dehlevi Hazretlerine gidecek uzun bir süre, yani senelerce su taşıyacak dergaha. Aziz Mahmud Hüdayi Hazretleri Bursa'nın kadısıydı. Adam oranın işte bugünün valisi, mülki amiri. Ama ne yaptı? Ahireti dünyaya tercih etti yani. Hazreti Ömer radıyallahu anh diyor ki, hidayeti satıp delaleti alan adamın haline şaşarım. Dünyayı alıp ahireti satan adamın haline de şaşarım. Bundan ötesi var ki diyor, başkasına dünya alıp kendi ahiretini satan adamın haline daha çok şaşarım diyor Hazreti Ömer. Yunus Emre de Nallıhan'ın kadısıydı ama o da senelerce Tapduk Emre'nin dergahına eğri odun bile getirmedi yani. Allah Azze ve Celle Kutsi hadiste buyuruyor ki ben ilmi açlığın içerisine koydum. İnsanlar onu toklukta arıyor. Ben zenginliği kanaatın içerisine koydum. İnsanlar onu dünya malında arıyor. Ben izzeti, şerefi kulluğun içerisinde koydum. İnsanlar onu makamda, mevkide ve devlet adamlarının kapılarında arıyor. Ben lezzeti ve zevki diyor, rahatı cennete koydum. İnsanlar onu dünyada arıyorlar diyor. Allah Azze ve Celle Kutsi hadiste yani dünya için çalış, orada kalacağın kadar diyor Resulullah Aleyhisselam. Ahiret için çalış, orada kalacağın kadar. İşte eğer insanoğlu kurbanım geçici olan bir dünya hayatını ebedi olan bir ahiret hayatına değiştiriyorsa ve mel hayate dünya illa meta'el gurur. Dünya hayatı basit bir aldanıştan başka bir şey değildir diyor Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede yani. Dünya hayatı bizi ahiretten geri koymayacak. Efendimiz Aleyhisselam cehennem için çalış, dayanabileceğin ateş kadar, Allah için çalış, ona muhtaç olacağın kadar. Değil mi? Dünyada işçi olarak çalışan bir adama Peygamber Aleyhisselam ne buyuruyor? İşçinin alın teri kurumadan yevmiyesini verin diyor. Bir dünya işi için Allah Azze ve Celle işçinin emeğine bu kadar önemsiyorsa, eğer bir insan da Allah'ın işçisi olabilirse Allah Azze ve Celle o işçinin emeğini zayi eder mi yani? Onun için Allah Azze ve Celle bizi kendi dininin işçisi yapsın. Dünya hayatına gelmiş o kadar insan var ki ne ensardaki o cömertliği ne de muhacirdeki o fedakarlığı hiç kimse gösteremez yani Allah için. Bugün dünya hayatında kardeş kardeşe bile mal paylaşımında değil mi? Neredeyse düşman oluyor. Aileler arasına husumet giriyor. Ama başka bir memleketten gelmiş Peygamber Aleyhisselam'ın kardeş ilan ettiği bir kişiye adam malını, servetini, evinin yarısını bölüp verebiliyordu yani. Allah Azze ve Celle onların teslimiyetini bize nasip etsin yani. Hazreti Ali radıyallahu anh bir savaş sonrası Peygamber aleyhisselam herkese ganimet malından dağıtırken ona 3 tane altın veriyor.
Hazreti Ali radıyallahu anh da herkese çok verdi ama kendisine niye 3 altın verildi? Buna bir anlam getirmiyor. Bir şey de söylemeden o akşam evine gidecek. Yatağına yattığında gece rüyasında mahşere kalktığını görecek. Diyorlar ki ya Ali diyorlar hesap ver diyorlar. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki neyin hesabını vereyim? Değil mi? Bize de sorulacak. Evinin hesabını ver, arabanın hesabını ver, değil mi? Peygamber aleyhisselam diyor ki 4 şeyin hesabını vermeden bir adam kımıldamayacak. Ney? Malını nerede kazandın, nerede harcadığının hesabını insanoğlu vermeden bir adım kımıldamayacak. Gençliğini nerede harcadın, geri kalan ömrünü nerede tükettin, onun hesabını vermeden insanoğlu bir adım kımıldamayacak. İlminle ne amel ettin, onun hesabını vermeden insanoğlu bir adım kımıldamayacak. Hazreti Ali radıyallahu anh diyor ki neyin hesabını vereyim dediğinde denilecek ki dün Allah Resulü aleyhisselamın sana verdiği 3 altının hesabını ver denilecek. Diyor ki Hazreti Ali radıyallahu anh öyle zorlanacak, öyle zorlanacak. Ter içerisinde diyor sabah ezanı ile uyanacak ve abdest alıp mescide doğru gittiğinde yolda Allah Resulü aleyhisselamla karşılaşacak. Diyor ki Allah Resulü aleyhisselam elini göğsüne koyacak. Da o bir şey söylemeden diyecek ki ya Ali diyecek, 3 tane altının hesabını vermek ne kadar zormuş değil mi diyecek yani. Dünya hayatı bize sorulacak. Allah Azze ve Celle dünyayı dünya gibi kullanıp ahirete hem Allah Azze ve Celle'nin hakkı hem de kul hakkı olmadan şehit olarak Allah Azze ve Celle'nin huzuruna çıkmayı Rabbim bize nasip etsin. Burada toplandığımız gibi cennette de Resulullah Aleyhisselam'ın meclisinde toplanıp Cemalullah'ı bol bol seyretmeyi Rabbim bize nasip etsin. Haklarınızı helal edin. El Fatiha.